Ekipler insan hayatını zehirleyen tacirlere göz açtırmıyor. Van'ın Başkale ilçesinde jandarma ekiplerince operasyon düzenlendi. Düzenlenen operasyonda 700 kilogram toz esrar ele geçirildi.
Güvenlik güçleri zehir tacirlerine darbe üstüne darbe vurmaya devam ediyor. Ekipler insan hayatını zehirleyen tacirlere göz açtırmıyor. Polis, Van'ın Başkale ilçesinde operasyon için harekete geçti. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Van İl Jandarma Komutanlığı'nca Başkale kırsalında gerçekleştirilen operasyonda 21 çuval içerisinde bulunan 700 kilogram toz esrar ile 511 gram metamfetamin ele geçirildiği duyurdu. Operasyonda emeği geçenlere teşekkür eden Bakan Soylu, konuyla ilgili sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, "Uyuşturucuyla mücadelemiz kararlılıkla devam ediyor. Van İl Jandarma Komutanlığı'nca Başkale kırsalında düzenlenen operasyonda 21 çuval içerisinde 700 kilo toz esrar, 511 gram metamfetamin ele geçirildi. Emeği geçen herkese teşekkürler" ifadelerine yer verdi.